Arkadaşlar, bugün sizlerle nasıl para topladığımı göstereceğim. Dedim bu kadar param var, nasıl, nasıl hesabımı hile diyenler olabilir. Ama hile değil arkadaşlar. Hile diyenler yok değil mi? Yok herhalde. Evet arkadaşlar. Bakın nasıl para toplanır söyleyeceğim. Bakın. Geliyorsunuz, Sharknork'unuz varsa, bu setiniz varsa bu setini, bu seti Sharknork'a takıyorsunuz. Gidiyorsunuz Sharknork'un yavrusunu takıyorsunuz. Alev köpek balığını takıyorsunuz. Elektro takıyorsunuz. Robot köpek balığını takıyorsunuz. Ş- şeyler var. Seti taktınız diyorum. Seti taktınız. Buradan şu Venedik maskesini takıyorsunuz. Gidip köpek balığı takıyorsunuz. Sonra gidiyorsunuz. Kaykay da takıyorsunuz. Benim gibi oluyor arkadaşlar. Sonra para, para toplamaya geçtik arkadaşlar. Az sonra nasıl para toplandığını göreceksiniz. Evet. Başladık. Ve bu kadar param var diyorum ki ben de. Artık yeni köpek balığı getirirlerse Sharknork da on level, direkt param çoğaldı. Sharknork on level olduğu için tuşlanacak ve direkt güm diye tek atıp alacağım. Acaba yeni köpek balığı artık gelsin ya ama. Arkadaşlar, ben hangi şarkı şey yaşında indirdim? dört mü beş mi yaşında indirdim. dört yaşındaydım sanırım. dört yaşında indirdim. Sharknork'a fin, Fini ve Fini'ye kadar vardı. Özel köpek balıklarını şak özel köpek balıklarını fin Fini vardı sonunda. Onunla özel olmayan köpek balıklarının sonunda Sharknork vardı. üç yıldan beri yeni köpek balığı yok. üç. üç yıl. Sıkıldım artık ya. Yeni köpek balığı getirin be. Ya da yeni güncelleme getirin. Yeni eşya falan getirin. Sıkıldım ondan artık ya. Ölünce de kafa atasım geliyor. Yani.
Evet. Arkadaşlar az önce ablam konuştu da. O Şaknok. Oyuncu Şaknoklar gelin. Bir, bir oyuncu Şaknok daha mı öldürdük? Hı. Tıt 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 tıt. Arkadaşlar. Video üç dakika olmuş şimdi. Ama şimdi bayağı bir para kastık sayılır. Çünkü bu seti çakın, takınca köpek balığını çok para topluyor. Yusuf köpek balığını takarsanız Yusuf köpek balığı da çok e, şey yapıyor arkadaşlar. Size bu kadar hileli gibi olduğunu nasıl söyleyeyim mi? Onda yeni başladım. dört yaşındaydım. üç yıldan bir oynadım üç yıl. üç yıl. Sonra da işte hileli gibi oldu üç yıl. Çok emek var. Parada da çok emek var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi param. İşte. Çok emek var onda ya. Arkadaşlar. Bazı videolar hep like atıyorlar, hep abone oluyorlar. Lütfen benimkine de like atıp abone olun. Like atıp abone olmazsanız bir daha video çekmem bakın. Çekmem bir daha video. İşte isterseniz yorum da yazabilirsiniz. O ikisini yapın ya da üçünü. Ben daha ben atayım. Şimdi bir reklam çıkarsa var ya, bu videoda şey dakika olsun, dokuz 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 dedim, dokuz. Arkadaşlar birazcık burnum tıkalı gibi çıktı sesim ama. Annem de şimdi mutfakta pasta mı yapıyor, kurabiye mi yapıyor? Kurabiye yapıyordu çünkü pasta fırında pişiyor çünkü. Arkadaşlar ee, bir şey geldi yukarıya. Gitti. Bir de Hungry Shark World'da da çok emek var. Hangi Shark'la arkadaşlar Hungry Shark World'da da bir tek dört tane, durun arkadaşlar içimden söyleyeyim.
Evet, Hungry Shark World'da da bir tek dört tane köpek balığı yok. dört tane köpek balığı yok Hungry Shark World'da. Onda da o kadar emek var yani. Ko- kostümler de çok var kostümlerde. Onlar da çok. Ay. Vah. Ay. Arkadaşlar. Vay. Vay. Yaptım. Çok. Evet. Vay. Vay ne? Evet. Arkadaşlar. Bu video dokuz dakika olsun. dokuz. dokuz. Arkadaşlar şimdi sizi de rahatsız etmeyin ben. Arkadaşlar durun, anneme bir şey sorup geleceğim. Evet arkadaşlar geldim. Anneme iki, iki dakika bir şey dedim ve açlıktan ölüyormuşum. Ay. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki kez altın hücum oldu. Bir de bu oyunun en güçlü köpek balığı arkadaşlar. Yani neden Shark taktım? Çünkü onun en güçlüsü. Ay. Arkadaşlar neden hava fişek takmıyorsun da kaykay takıyorsun? Zaten Shark da hızlı gidiyor. Ee, ama hava fişek takınca da aşırı hızlı oluyor. Ben kontrol edemiyorum çok hızlı olduğu için. O yüzden kaykay bir işime yarar diye kaykay takıyorum. Ama tayfa duruyor işte. Boşver. Evet. sekiz dakika olmuş. dokuz dakika olmasına kaldı arkadaşlar. Bir de sekiz dakika hiç reklam çıkmadı he. Arkadaşlar. Baba sesini birazcık kısabilir misin? Baba biraz daha kıs, video çek. Arkadaşlar kusura bakmayın, babamla sesini, babam sesini birazcık fazla açmış. Tamam, çıkak şimdi. Zaten çıkana kadar da o kadar olur. Çoktan oldu. Evet. Gördüğünüz gibi yedi dakikada bu kadar para topladım arkadaşlar. O seti takarsınız dediğim gibi. Reklam mı çıkacak?